Onno Ustam, verdiğiniz bilgiler için öncelikle teşekkür ederim. bin dokuz yüz doksan dokuz model Renault Megane bir bir altı on altı valve Station bir altı benzinli yüz seksen bin kilometredeki aracım gürültülü çalışmaya başladı. Hor hor diye bir ses yapıyor. Daha önce çok sessizdi. beş kilometre yol gittiğimde bile hava ısısı on derece dahi olsa fan çalışma seviyesine geliyor. Daha önce size danıştığımda termostatı kontrol ettirin, ettirin demiştiniz. Bozukmuş, değişti ama yine çok çabuk yükseliyor hararet. Üçüncü çizgiye çakılıp kalıyor. Fan bir dakika bile çalışmadan duruyor. Bu normal mi? Başka bir problemim mi var? Kış aylarında burada milletin arabasının önüne gazete kağıdı, naylon gibi şeyler de oluyor. Bizde hiçbir şey yok. Şimdiden teşekkürler. Kolay gelsin. Sercan Akkuş, Afyon. Sayın Sercan Akkuş, termostatınız demek ki uzun süredir bozukmuş ki motor geç ısınıyordu ve düzelmiş. Asıl olan motorun kısa sürede çalışma ısısına gelmesidir. Isı bir enerjidir ve normal çalışma ısısına gelen hı ve hızla gelen bir motor için oluşum, tüketim ekonomisi de oluyor demektir. Hararet normal çizgisine hızla gelip orada kalıyor ve motorunuz da su eksiltmiyor, ayrıca su da kaynatmıyorsa demek ki bir sorun yok. Ayrıca fan motorunun kısa bir süre çalışıp durması da soğutmayı sağlayabildiğini ve akabinde de durduğunun işaretidir. Uzun çalışması soğutamıyor veya geç soğutuyor anlamında da olabilir. Araçların önüne gazete veya benzeri şeyler koyanlar ise bilhassa kış ayları motorları geç ısınma sorunu olanların başvurdukları bir yöntemdir. Sonuçta kaloriferin de yeterli ısıyı sağlaması için de motorun normal çalışma ısısına gelip bu ortalamayı da devam ettirmesi asıldır ki bunu da zaten e, termostat sağlar. Açık yol kullanımlarında genelde motorun yoldan aldığı rüzgarın etkisiyle fan çalışması için gerekli maksimum ısılar oluşmaz ve ortalama hararet sabit kalır. Ancak şehir içi kullanımda motorun bu rüzgarı alamaması ile soğutma tam sağlanamadığından hararet biraz daha fazla yükseldiğinden fan motoru devreye girerek soğutmayı sağlar. Sonuç olarak siz yine de hararetlerle ilgili kafanız karışmış. Tedbiren fan müşüründe yenileyin ve ondan sonra da aracınızı rahat rahat kullanın. İyi günler.